Merhaba arkadaşlar. Rika derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde T harfinin sırasıyla diğer harflerle birleşimlerini göreceksiniz. Şu şekilde başlıyoruz. Tabii ki bu sıralama normal şekilde diğer harflerle olan birleşimi, yani eliften başlıyor. Y'ye kadar olan birleşimlerini göreceksiniz. Şu an T harfi ile elif harfinin birleşimini yazıyorum. Bu iki örnek buna örnek olabilir. İkisini de kullanabiliriz. Yani T ile elif yazarken birleşik halde bu şekilde yazıyoruz. T harfi ile B harfi, burası noktasına göre değişir. Yani bu şekilde olursa B, üstte iki nokta, T harfi peltekse o şekilde gider. Yazılışları aynı olduğu için tekrar yazmıyoruz normal şartlarda. Evet, burada da T harfi ile Cim harfinin birleşimi. Şimdi de sırada T harfi ile Dal harfinin birleşimi. Evet, bu şekilde yazıyoruz. Rika yazısı tabii ki diğer yazı çeşidine göre kolay bir yazıdır ama yine Rika'da kendi içerisinde usulleri, kaideleri var. Yazının tam oturması biraz zaman alıyor çalışmaya göre tabii ki. Evet, bu da T harfi ile Sin harfi, bu da T ile R harfinin birleşimiydi. Yine T harfi ile Sin'in birleşimini bu şekilde de yapabiliriz. Bu da bir örnek olabilir. Bu şekilde de yazılır yani. Rika'da da alternatif çoktur, yani diğer harflerle birleşimler oldukça fazladır. T harfi ile Sat harfinin birleşimi.
Yine sad harfini bu şekilde de yapabiliriz. Çanak kısmını böyle de yazabiliriz. Şimdi T harfi ile T harfini birleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi T harfi ile T harfini birleştirdik. Şimdi devam ediyoruz. T harfi ile ayın harfini birleştiriyoruz. Yani alfabetik sıralamaya göre yazılır birleşimler. Şimdi de T harfi ile F harfinin birleşimi. Tabii ki yayın itibariyle tam istediğimiz gibi bazen olmayabiliyor. Ama burada amaç nasıl yazıldığını göstermek. Bu kalemin normal şekilde kağıtta çıkardığı sestir. Bu da T harfi ile Kaf harfi, bu da F harfiydi. Şimdi T harfi ile Kef harfini birleştiriyoruz. Bir de T ile Kef'in başka bir alternatifi var. O da yine bu şekilde yazıyoruz. Yani T ile Elif'i birleştirir gibi yazıyoruz. Daha sonra şurayı bu şekilde getirip böyle yapabiliriz. Şimdi T harfi ile Lam harfinin birleşimi. Evet. Bu da T harfi ile Mim harfinin birleşimi oluyor. T harfi ile Nun harfinin birleşimi.
Başka bir alternatif olarak T harfi ile Nun'u şu şekilde de birleştirebiliriz. Yani bu çanak kısmını bu şekilde yapıyoruz. Böyle. Bir de T ile vav harfini de burada yapalım. Evet. Bu kısım Ra harfi gibi olur. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi T harfi ile H harfinin birleşimini yapacağız. Bu şekilde bu ortadaki H oluyor. Bu şekilde gelip sondaki H ile de böyle birleştirebiliriz. Yine başka bir alternatif olarak bu şekilde gelir. Şöyle tekrar böyle yapabiliriz. Tabii ki yine başka bir alternatif olarak da böyle geldik. Bu şekilde olan H'yi yapabiliriz. Şimdi T harfi ile lam elif. Bu şekilde aşağı doğru süzülüyor ve bu elifi, bu da T harfinin elifi. T ile Y harfinin birleşimi. Burada mürekkep biraz fazla geldi. Ondan tam istediğimiz gibi olmadı şu kısım. T harfi ile diğer Y örneği. Evet, bu şekilde. Evet, T harfinin meşkini bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Tabii ki hatalar var yazarken, çünkü ister istemez yayın olduğu için beğenmediğimiz taraflar olabiliyor. Ama genel olarak bu şekilde yazılır. Daha güzel yazmak için daha yavaş yazmak lazım. Dikkat etmek lazım tabii ki yazarken. Acele etmemek lazım. Yani çok hızlı yazmayın. Çünkü ne kadar hızlı yazarsak yazımız o kadar hatalı olacaktır. Gözden kaçıracağımız yerler çok olur. Tabii ki bu tarz dersleri çalışırken çok fazla örnekleri incelemekte fayda vardır. Yani bu şekilde yazılmış birçok örneğe bakarak kendimizi bu konuda daha da geliştirebiliriz. Şöyle yakından size göstereyim. Bakın, T harfi ile elif harfinin birleşimleri, diğer harflerin birleşimleri. Yani genel olarak formatı bu şekilde olur.
Yine şu şekilde son kısımda bu şekilde yazılır. Dediğim gibi yani bir göz yanılması olayı da olabiliyor. Bir de biz mesela yazarken beğenmediğimiz taraflar oluyor. Tekrar onu yazıyoruz. Hani normal çalışmalarımızda ya da karalama yaparken. Ama dediğimiz gibi dikkatli bir şekilde yavaş yazarak geliştirebiliriz. Evet, dersimiz bu şekildeydi. Eğer faydalı bulduysanız beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.